Evet arkadaşlar, bugün yirmi ikinci gün.
Bak.
Yumurtaları e, hiçbir kendiliğinden çatlama yok. Yani şunda bir hareket olayı var. Ama bunda yaşayacağını sanmıyorum. Yani yumurtaların içinden hep sarı sarı cılk sular akıyor. Yani ya bu horozsuz denk geldi ki bunların bir kısmını dışarıdan aldık, maviciler. Tek tek yirmi ikinci günde bunları deniyoruz. Yani ben bu hani makineden biraz bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi bu makine çıktıktan sonraki videolarında diyorlar ki bu e, millerin üzerine bu çıkıma filesini koyun. Ya civciv bunun üstünde ayakta durduğu zaman duramıyor. Ayağa kalktığı zaman bu kapak üstünde çok az bir mes- mesafe kalıyor. Farkında mısınız? Bakın. Bakın. Şuraya kadar kapak kalıyor. Üç parmak. Ya, ya civciv ayağa kalkamıyor burada. Yani bunu Beren makineden aldık. Trendyol'dan. Hani civciv bundan çıktıktan sonra nasıl olacak da ayağa kalkacak? Bunun altında su hazneleri var zaten. Yani bu fileyle şu gördüğünüz siyah kapak arası üç parmak.
Apo şunları şuraya tut ya, ben Mesut'a göndereyim diye çekiyorum onu.
Bir saniye, bir saniye. Yani, yani bunlar
Hepsi cılk yani.
gerçekten canımız sıkıldı. Bu ne ya? Yani kaç yumurta koyduk biz buna?
elli dört tane yumurta koydum.
elli dört tane yumurtadan kaç tane civciv çıktı?
on altı on yedi.
on altı on yedi. Yani nem normal, tam otomatik, full otomatik makine.
Bak. Hepsi cılk.
Hiç anlamıyorum ya. yirmi ikinci gün hani yüzde hani beş on tanesi çıkmasa anlayacağım. Ama bu ne ya? Günah ya, günah. Yani böyle,
Ve bunlara para verip aldık yani döllü diye.
yani bu yumurta sistemini anlamıyorum arkadaşlar. Gerçekten anlamıyorum.
Şunda var galiba ama. Bak.
Bak, bak. Sanki şey, rafadan yumurta. Ya bakın dediğin gibi suyunu, nemini, her şeyini bakın on sekizinci günden sonra çift şişe bağladık. Yani bak.
Bak. Bak.
Bak. Ya bu kadar şeyin günah, yazık ya. İçinde ölene de yazık. Bize de yazık ya.
Bunda var galiba ama kanıyor. Ama ölmüş zaten ya.
Yok. Ölmüş ya, ölmüş.
Baksana.
Yani bir kısmının gelişimi durmuş, bir kısmının gelişimi olmamış. Nasıl full otomatik makinedir? Ben yani gerçekten arkadaşlar bakın hani bu makineden kullanan, e, memnun kalan var mı bilmiyorum ama bu bizim ikinci şeyimiz, koymuşumuz. Bugün gene bir arkadaştan elli tane yumurta alacağız. Tekrar koyacağız. Sularına, nemine, her şeye dikkat ediyoruz. Ya millet hani bilmiyorum ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır veya yalandır, dolandır. Plastik saklama kaplarından bundan daha iyi çıkım alıyorlar. Gerçekten doğruysa bilmiyorum yani. Net strafordan, ıvırdan zıvırdan şey yapıyor. Onu oraya koydun da ondan bir şey çıkar mı ya? Hayır öteki. Bence çatlat bırak ya. Çatlat bırak, bir gün iki gün daha dursun.
Apı yirmi gün geçti. Nereye duruyor ya?
yirmi günü geçti yani.
yirmi iki günü geçti.
Ördekler kalsın. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Yani bunda bizim bir hatamız varsa onu da bilgilendirin. Full otomatik makine dedik. Nemini, suyunu, her şeyini kendi ayarlıyor. Sıcaklığını kendi ayarlıyor. Biz bir şeye müdahale etmiyoruz. Sadece suyunu kontrol ediyoruz. Zırt pırt açıp da bakmıyoruz. Döl kontrolü de yapmıyoruz. Hani içindeki sıcaklığı açıp da sıkıntı vermeyelim diye. Bir on sekizinci günde fişi çıkartırken, şu eleği sererken kontrol yapıyoruz. Nedir anlamadım ya. Yazık günah.
Onu da hepsini yapmıyoruz ki, bunları görmedik.
Belli başlıklarını yapıyoruz. Yani soğumasın, zedelenmesin diye. Normal şartlarda baktığın zaman bu tavuk bunun üstüne yirmi bir gün yatıyor ama kalkıp yemini yiyor, tuvaletini yapıyor, tekrar oturuyor üstüne. Yani muhakkak bir ara veriyor yani. yirmi bir gün aç susuz hayvan durmuyor gorkun üstünde. Ona bakarsınız bu tavuktan daha profesyonel bir makine. Doğa şartlarında ama doğa yapısı gereği bizim kendi tavuğumuz gork oldu. Şey yaptı yani. Kaç tane çıkartmadı değil mi? Kaç tane yumurtadan? iki tane bile fire verdik. Kendi gork altında. Ama yazık günah yani. Gerçekten günah. Yani gene bugün gideceğiz maviş yumurta alacağız elli tane. Onlardan da korkuyoruz. Neyse arkadaşlar, fazla videoyu uzatmanın bir anlamı yok. Olay bu. Bilen, bakan, bu işi bu makineyle yapan varsa, bu elli altılık makine galiba değil mi? elli altılık mıydı neydi? Yani bir fikir yaparsa, bir yorum yaparsa, nerede yanlış yapıyoruz, neyinde bir sıkıntı var. Hani bir dahakine arkadaşlar bu milleri çıkartacağım yani. Gerçekten birazcık daha aşağıda kalsın ya da bu makinede on sekiz gün tamamlayacağım. Şöyle bir kutu yapacağım. Tamam mı? Şeffaf kutu yapacağım internetteki, YouTube'daki arkadaşlardan. Ne yapacağım? on sekizinci günden sonra nemi yüz yetmiş beş ile başka bir yere alacağım çıkımı. Gerçekten bunlarda anlamıyorum.
Yazık günah ya.
Yazık, günah. Yani bunların günahı, vebali kimin boynuna bilmiyorum.
elli dört yumurtadan aldığımız
elli dört yumurtadan aldığımıza bakın.
Yani bunlar da yeni yeni. Daha tutmadım içinde. Tam kurumadan aldım, artık burada kurusun dedim. Çünkü içerisi otuz beş derece.
Ve bunlar da çok şey ama zaten.
Anca ayaklanır ya.
Cansızlar.
Yem biraz yiyorlar herhalde. Ama kakaları falan da sağlıklı yapmışlar. Pekmezli su verdik. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Tamam mı? Yorum yapın arkadaşlar. Bir bilgisi olanlar yazsın. Görüşmek üzere.